39 derece Hindistan sıcağından herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Bajaj'ın fabrikasındayız. Neden geldik? Çünkü NS400'ün lansmanı var. Bugün size NS400'ü tanıtacağız arkadaşlar. Daha yeni, daha sportif, daha böyle insanların istediği teknolojik donanımlar eklenmiş makineye. Neyse sizi çok sıkmayayım ama buraya gelirken bize yardımcı olan Bajaj yetkililerine ve ekipman sponsorum Motospartan'a çok teşekkür ederim. Görüntüleri izleyin, ben gidiyorum. Dedik ya buraya NS400 için geldik arkadaşlar. Bu güzelliği size bugün biraz anlatacağım. Bazen böyle çok vaktimiz olmayabiliyor. Bir sürü kişi var anlatacak. O yüzden bazı şeyleri hızlı geçmem gerekebilir. Başlıyoruz. Şimdi ön kafa tasarımına baktığınız zaman artık böyle suratta yeni böyle Z'ye benzer. Hani NS400Z olarak geçiyor ismi. Bu Z harfleri bu farlardan birazcık anımsayabilirsiniz. Ortada güzel bir merceği var. Şimdi çok gece kullanamadım ama gündüz böyle pistte kendimize böyle karşıdan selektörler falan attık. Yani farlar fena değil. Ekrana gelecek olursak çok sordunuz. Dediniz ki ekranda ekran, ekranda ekran. Alın abi size dashboard yenilendi. Şimdi bunun içinde neler var? Vites göstergeniz var, benzin okuyucunun işte benzininizin ne kadar kaldığı var, odonuz, diğer bütün bilgileriniz burada yazıyor. Ve burada artık ne var biliyor musunuz arkadaşlar? Bak, telsiz bir gaz kolunuz var. Bu da size yol modu, spor modu, off-road modu ve rain modu olarak 4 tane mod verilmiş burada size. Yani demek ki makinamız artık biraz daha teknolojik anlamda güzel. Veya burada küçük bir dashboard'un içinde ekran yapmışlar. Bu da navigasyondan böyle turn by turn, hani böyle dönüş oklarınızı alabiliyorsunuz. Bunun içinden traction kontrolü seviyelerini ayarlayabiliyorsunuz. Önde ve arkada ABS zaten standart. Hani bunu söylememe gerek yok. Ekran içi dolu. Burada bir tane minik USB vermişler. Hani telefonunu falan şarj edersin baba diye. Kütükler değişmiş. Burada böyle daha önceki diğer Aprilia motorlarında gördüğüm kütükler burada var açıkçası ve güzel. Hani kocaman kocaman kütükler, dörtlüsü işte runoff'u, yani ele dolu dolu geliyor. Depoya geldiğimiz zaman arkadaşlar 12 litre bir deposu var. Yani günlük kullanımda şehir içinde size çok gayet yeterli olabilecek bir makine. Hani bizim gibi pistte ratatat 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 sıkmazsanız böyle diyorlar ki 3 litre, 3,5 litreyle çok rahat rahat gezebilirsiniz. Ama böyle hani gaz kolu hoşuna giderse bunları 5 litreyle tırmanmak tabii ki ne de sizin psikolojinize kalmış. Geliyoruz seleye. İki parça bir selesi var. Bu arada selesi yumuşak arkadaşlar. Ben sele kullanımını beğendim. Şöyle bir motosiklete binmek istiyorum.
Yani motosikletin sele yüksekliği arkadaşlar 80 santim ve ben 1.80 boyundayım. Çok rahat bir şekilde yere basabiliyorum. Yani bu konuda rahat kontrol edebiliyorsunuz. Çok ağır değil. 174 kilo bir ağırlığı var. Hani böyle en hafifi mi? En hafifi değil. Lakin hani sizi giderken rahatsız etmiyor. Şöyle koyayım. Bak oturuş pozisyonumu aldım. Spor oturuş istersem, gazlayacaksam burada böyle gazlayabilirim. Veya şehir içine indim. Böyle rahat rahat istiyorsam oturabilirim. Hani pek önermesem de uzun yolda böyle ara sıra ayaklarınızı şöyle dinlendirebilirsiniz. Hani burada bir crash bar var. Koruma takozunu falan koymuşlar. Hani selesi bence yumuşak. Yani sele konforu güzel. Bunu beğendim. Şimdi artçı selesine gelelim. Artçı selesi de böyle uzun. Yani burada arkadaşlarınızı rahat rahat taşıyabilirsiniz. Kuyruğa baktığımız zaman diğer NS serilerinden benzer özellikleri burada görebiliyorsunuz. Yani benzer bir kuyruğu var. Hemen arkasına bir hugger eklemişler. Bu tarafta gördüğünüz bu şey bize gelmeyecek muhtemelen. Çünkü bu tarafta böyle yan oturma gibi bir eylemler olduğu için onun için araya kaçmasın diye yapıyorlar. Burada bir hugger'ımız var. Artık egzoz yine aşağıda. Bunun böyle olmasının sebebi arkadaşlar egzozun, motorun dediler ki ağırlık dengesini biz yukarıda tutmak istemiyoruz. Bundan dolayı da egzozu aşağıda tutacağız. Güzel, hoş ama ucuna en azından böyle bir cover, daha böyle tatlı şuraya bir çıkış bir şeyler bence eklenebilirdi. Üzerinde koruma barlarıyla gelmesi bence güzel olmuş. En azından bir şey olduğu zaman sizi koruyabiliyor. Fabrika çıkışı böyle gelmesi bence güzel.
Son hız denemeleri gelecek arkadaşlar. 140, 145, 148, 6. vitesi attım. Motorun son hızlarının 154 olduğunu söylediler. Şu an geçtim. 160'ı gördüm. 161. Bir dahaki tur daha iyi olacak. Şanzıman fena değil bu arada. Evet, motora alıştık sayılır. Güzel dönüyor ha. <laughs> Yani pist olması tabii ki birazcık daha güven veriyor arkadaşlar. Şimdi ikinci tur biraz daha rahat döneceğiz. Burası hafifti böyle. Hızlı girebiliyorum. Evet, çıktım. Güzel kapandım. 130. Burada bir tatlı fren. Geldim. Şimdi bir düş. Bir tane daha iniyorum. 4'le geldim. Güzel kapandım. Bu sefer 160'ı geçmek istiyorum.
145 6. vites, 150 oturdum. 160'ı geçmek istiyorum. Hadi oğlum. 163, 164. Güzel. Yani tahmin ediyordum zaten böyle olacağını biraz daha.
Motosikleti yola bağlayan olaylara gelecek olursak burada güzel iyileştirmeler var. Neler? Şimdi buraya artık arkadaşlar 43 mm ters teleskopik süspansiyon eklemişler. Bu da hani birazcık yolla ben kudururum abi. Gençliğim var benim, işte azıcık virajlara gireceğim. Sert fren atacağım dediğin zaman öndeki dalgalanmaları engellemek için yapmışlar bunu. Önde tek diskimiz var arkadaşlar, ABS'li. Yani ABS'si güzel çalışıyor. Ben pistte pek ABS'yi açıkçası devreye sokamadım ama bazı noktalarda sokmayı başardım. Hani denemek için yaptım bunu. Frenlere gelecek olursak daha güzel ısıran frenler kullandık ama pistte bu kadar zorlamama rağmen ön frenlerde çok kayıp yaşamadım. Çünkü bunlar neden? Çelik fren hortumlarıyla desteklenmiş. Lastiği anlatıyordum. MRF diye bir lastik var. Pistte çok güzel tutuyor. Hiç kaçırmadı. Lastikleri böyle sonuna kadar kullandık. <laughs> Hatta bayağı biraz sınırlarımızı zorlayıp pegleri falan değdirdik. Bu arada o kadar sıcak ki arkadaşlar. Şu an resmen yanıyorum. Ondan sonra şimdi geçelim arka tarafa. Arka taraftaki süspansiyonu değiştirdiklerini söylediler. Rezervuarlı bir süspansiyon yapmışlar. Makinenin böyle dalgalanmalarında en azından ben virajlarda girip çıkarken böyle langır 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 langır. Bu bir pist motoru değil. Bir kere bundan bahsedelim. Ama şartları zorladığımızda bugün hatta burada Mustafa ileyiz. O da memnun kaldığını söyledi. Ben de memnun kaldığımı söyleyebilirim. Arkada tek pistonlu bir frenimiz var arkadaşlar. Bu da çelik fren hortumlu. Motosikletler henüz yeni arkadaşlar. Yaklaşık bir 100 kilometrede falanlar. Yani daha önce de biraz test edilmişler. Birazcık daha frenlerin aslında alışmaya ihtiyacı var. Yani arka fren, ön fren daha güzel ısırıyor. Arka fren tabii ki ön fren gibi olmayacaktır biliyorum ama hani belki biraz daha alışması gerekiyor olabilir. Yani motosiklete böyle oturduğunuz zaman, böyle hani viraja girmek istediğiniz zaman al abi sola, yat kendini. Şimdi burada pist çok iyi, tamam mı? Şimdi burada denediklerimi çıkıp normal bir asfaltta deneyebilir misin? Deneyemezsin. Çünkü ona göre bir hani yerdeydik. Ama eminim yolda şöyle söyleyeyim. Süspansiyon konforu ne böyle çok sert, ne böyle taş gibi ya. Bir spor makine yapmışlar ama hani konforundan da böyle çok fazla ödün vermemişler açıkçası. Ama böyle zıpkın gibi de değil. Böyle çok aman abi bindim bu salıncak gibi ya. Ben bir şey anlamadım da demiyorsun. Yani sürüş tarzı normal, ülkemize de uygun, gençlerin bineceğine, yani alıp yolda yapabilirsin. Alıp birazcık gazlamalarını da gerçekleştirebileceğin tadında bir süspansiyonu var. Şimdi gelelim bu Pulsar NS'in arkadaşlar kalbini açacak olursak. Buna can veren bu 400'lük diyoruz ama 400'lük değil aslında 373 cc bir kalbi var arkadaşlar. Ve bu siz sormadan ben söyleyeyim. Dominar 400 ile aynı bloğa sahip arkadaşlar. Aynı şeyi koymuşlar. Pek bir farkı yok. Bu motosiklet 373 cc'de 40 beygir, 35 Nm tork sağlıyor. Sıvı soğutmalı, tek silindirli arkadaşlar. Hani çok sorun olmuş çift mi diye. Motor yine arkadaşlar tek silindirli bir makina. Ama alt devirler canlı. Şimdi motosiklet birazcık daha hafiflediği için alt devirlerindeki kullanımını daha rahat hissediyorsun. Bak aslında kızardım. Hava çok sıcak. Motosiklet de çok sıcak ama biliyorum merak ediyorsunuz. Size gelin bir motosikletin sesini dinleteyim. Bak. Çok gazladık ya. Bak. Biraz saysın. Arkadaşlar böyle de bir sesi var. Hani şu hazır çalıştırmışken şunu da anlatayım. Muhakkak titreşimi soracaksınız. Tek silindirli bir makine. Titremesi gayet normal. Yani birçok tek silindir titriyor. Peglerde bunu bayağı azaltmışlar. Ama depoda hani böyle çok gazlarsanız, depoya da böyle sıkıyoruz ya dizlerimizi. O zaman birazcık yalan yok. Depoda hissetmeye başlıyorsunuz ama şu aynaları Dominar 400'den almışlar. Yani o kadar fazla titremiyor aynalarda. En azından dediğim gibi böyle çok zangır zangır bir titreme değil. Ama tek silindir, affedin o da bu kadar titresin.
Lan bana çizgimi kaçırttırdınız. Son turummuş. Şimdi arkadaşlar birazcık son tursa konuşalım o zaman. Üst devirlerde depoda biraz titreşim var. Bunu söylemeliyim. Ama motosikleti piste yönlendirmek aşırı basit. Şurada bir poz vereyim. Burada hiç veremedim ya. Bir dakika. Verdim galiba bu sefer. <laughs> Artistliği de hiç sevmem. Neyse, üst devirlerde biraz titreşim var. Motor bloğu canlı. Yani şöyle canlı. Bak ya, özellikle motosiklet 7000 devirden sonra güzel bir güçle seni tatmin ediyor ama tabii ki 7-8 binde artık böyle zaten 10.000 devire kadar çıkabiliyorsun. Gördüğünüz üzere redline'a giriyor. Buralarda diyor ki ben tek silindirim artık. Ama alt devirlere çok alt devir deneme lüksüm olmadı açıkçası. Alt devirlerinde güzel. Yani bak şimdi iniyorum, şanzıman bu kadar. Ben şanzımanı çok beğendim. Top speed olarak söylediğim gibi 160'larda 164'lerde bir son speed'i var. Şuradaki ekrandan arkadaşlar istediğiniz şeyleri değiştirebiliyorsunuz. Burada kontroller falan var. Oy. Burada bir USB soketimiz var.
Alt devirlerde böyle motoru pır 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 götürebiliyorsun. Tek silindirli olduğu için makine böyle sürekli vitesle oynamanı istemiyor aslında. Yani en azından şehir içinde gezerken birinci, ikinci, üçüncü vitesinizle rahat rahat hareket edebiliyorsunuz. Ha, gelelim şanzıman kısmına. Şimdi dediğim gibi pistte epeyce zorladım. Belki videolarda göreceksiniz. Yani viraja 6 ile gelip gazlayıp 5, 4 hatta iniyorum bir yerde 3'e falan da indim böyle. Hani arkayı toparlaması, şanzımanı açıkçası hoşuma gitti. Neden? Çünkü yumuşak. Öyle çok kemikli değil. Çıtır çıtır. Abi tam bize göre ya.
Al baba, yumuşak yumuşak kullan. Fiyat performans ürünü olarak hani bunları söyleyebilirim. Şimdi aman aman böyle uçuk kaçık vakitler geçiremediğim için mesela motosikletle hani ön bilgilerimi hani bunlar olarak söylüyorum. Dediğim gibi mesela hani bir egzoza bir cover isteyebilirdim ama daha çok kullandıktan sonra böyle daha güzel anlatabileceğimi düşünüyorum. Türkiye'ye gelince tekrar tekrar incelemesini yapacağız. Biliyorum çok merak ediyorsunuz. Benim de bazen işte tadı birazcık damağımda kaldı. Piste gazlamak çok eğlenceliydi. Hani bunun hakkında yorum yapmak istiyorsanız lütfen sorun. En azından anlatmayı unuttuğum olan şeyleri size cevap olarak aşağılarda yazabilirim. Fiyatlara gelecek ve bakımlarına gelecek olursak onları anlatayım. Arkadaşlar ilk rodaj bakımını şöyle tutayım makineyi de. İlk rodaj bakımını 750 kilometrede yaptırıyorsunuz. Ondan sonra bak burası güzel ha. 10.000 kilometre dediler. Yani buradaki arkadaşlarımıza sorduğumuzda her 10.000 kilometrede bir bakım yapacağını söylediler. Bence 10.000 kilometre böyle bir makine için ideal. Yani diğer markalara göre bence 10.000 kilometre iyi. Hani Hindistan fiyatını da açıklayayım arkadaşlar size. Çünkü Türkiye'ye daha henüz makine gelmedi. Vergiler mergiler eklenecek de he he yani olacak bir şeyler. Burada 2200 ya da 2500 dolar arası bir fiyatı var. Buradaki NS200'de fiyatına bakın. Oradan onu birazcık hesaplayın ama 250 cc geçtiği için ÖTV oranı birazcık yüksek olacaktır. Yani benim anlatmak istediklerim NS hakkında arkadaşlar bunlar. Hani dediğim gibi sadece şu öndeki plaka bizde gelmeyecek. Buraya ait biliyorsunuz. Hindistan'da motosikletlerin de önünde plaka var. O yüzden şimdilik kendinize dikkat ediyorsunuz. Umarım başka lansmanlara da gideriz. Tekrar tekrar buraya gelmemize ön ayak olan Bajaj yetkililerine ve Motospartan'a çok teşekkür ederim. Görüşürüz. Hoşça kalın.